Merhabalar, Ellezzetiim kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem lezzetli hem de pratik bir börek yapalım. Ispanaklı börek. Ispanaklarımızı sirkeli suda beklettik. Şimdi küçük küçük doğruyoruz. 4 adet taze soğanımızı da doğrayıp ıspanakların içine ilave ediyoruz. Bir baş soğanımızı da küp küp doğrayıp onları da ıspanakların içine ekliyoruz. Ocakta kızdırdığımız sıvı yağ, toz kırmızı biber ilave edip ıspanakların üzerine döküyoruz. Tuzumuzu da ekliyoruz. Bütün malzemelerimizi ekledik. Şimdi ıspanaklarımızı harmanlıyoruz. Hafif ovalayarak biraz senmesini sağlıyoruz. Bir kase içinde süt ve yağımızı karıştırıp yufkalarımızı ıslatıyoruz. Her yerini güzelce ıslatalım. Ispanaklarımızı içine serpiyoruz. Her yere eşit gelmesine dikkat edelim. Yufkamızı rulo halinde sarıyoruz. Ve gördüğünüz şekli verip tepsimize alıyoruz. Kalan iç harcımızın içine 2 kaşık yumurta ekleyip üzerlerine sürüyoruz. Son olarak üzerine çörek otu serpip 180 derece önceden ısıtılmış fırında kızarana kadar pişiriyoruz. Afiyet olsun. Eğer tariflerimi beğeniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın.